Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Voge beş yüz D S modelinin e, ön bakışını inceleyeceğiz. Yani e, malzeme hissiyatından bahsedeceğim sizlere. Burada bakın, e, Honda'nın e, N C yedi yüz ellisini biraz andırıyor. Önde koruma demiriyle birlikte geliyor. Demirler biraz zayıf geldi bana. Genel olarak e, manetler, e, sürekli elde kullanılan malzemeler biraz kalitesi yani çok yüksek değil. Ama çok kötü de değil. Orta halli. Yani ortanın biraz aşağısında diyebiliriz. Burada tuş takımları biraz şaşırtıcı bir şekilde iyi. Ee, ama gidon demiri biraz kalitesi düşük geldi bana. Burada selenin hissiyatı gayet iyiydi. Ee, yumuşak ve geniş. Deposu plastik kaplama. Selenin kalitesi bir tık düşük geldi bana. Yani, e, çok kaliteli değil ama yumuşak ve üzerindeki, e, dokunuş hissiyatı şu an için güzel duruyor ama, e, uzun kullanımlarda deforme olabilir. Arka maşa demiri gayet güzel duruyor. Kalın bir şekilde ama boyası biraz kalitesiz geldi. Egzozu da, e, aynı şekilde plastiği zamanla deforme olabilir. Lastikler Pirelli geliyor üzerinde. E, gayet kaliteli bir lastik var. Fren kaliperleri Nissin ön ve arkada. Önde çift disk var. Ee, arka artçı pekleri, e, şase demiri görünmüyor. Komple plastik bir malzemeyle kaplanmış. E, motor bloğu bu şekilde. Detaylı inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Yalnız bu korna orada böyle kabak gibi duruyor. Bana hiç hoş gelmedi. Egzoz da, yani egzoz çıkışları da biraz böyle direkt çamurun altında. Altında ufak bir plastik koruması var. Yakın bakış ve kalite hissiyatımız bu şekilde. Özelliklerimiz de gördüğünüz gibi.